S M A'lı bir yavrumuzun hukuk zaferi inşallah diğer yavrularımız için de emsal olacak.
Karar kesin bir karar olduğu için emsal değeri taşımaktadır. Bu kararla yurt dışı ilaç listesinde olması kesinleşti Zolgensma ilacının.
Zafer S M A'lı bebeklerin oldu. Sağlık Bakanlığı, S G K ve Tıbbi Cihaz Kurumu S M A ilacının yurt dışı ilaç listesine alınma kararına itiraz etmişti. Mahkeme itiraz talebini reddetti. Hala S G K'nın ödeme kapsamına alması için mücadele sürüyor. Ama bu emsal kararla aileler yurt dışına gitmek zorunda kalmadan Türkiye'de de kullanabilecek.
Burada önemli olan hem F D A'den hem de E M A'dan onaylı olduğunu belirtmesi idi. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın iddiası bu ilacın bir fayda göstermediği yönünde.
Birçok devlet değeri ortalama iki nokta dört milyon dolar olan gen ilacını karşılıyor. Türkiye'de ise Sağlık Bakanlığı ilacın faydasının kanıtlanmadığını öne sürerek ilacı karşılamıyor. Bu yüzden bebekler yardım kampanyalarıyla yurt dışına gidip tedavi olmaya çalışıyor. Sadece ilaç ve tedavi masraflarına bir de yurt dışına yolculuk ve barınma ücretleri ekleniyordu.
Neden benim çocuğum ilacını alamıyor? Bunu sormak istiyorum.
O bebeklerden biri de Yiğit Tezcan'dı. Ailesi hukuk mücadelesini kazanıp ilacı yurt dışı ilaç listesine aldırmıştı. Ama bu karara Sağlık Bakanlığı, S G K ve Tıbbi İlaç Kurumu itiraz etti.
İstinaf Mahkemesi de haklılığımızı tescil ederek bizim önceki kararımızı onadı. Mahkemenin, İstinaf Mahkemesi'nin Zolgensma ilacının hem F D A hem de E M A onaylı olduğunu belirtmesi bizim için çok önemli oldu.
Hala geri ödeme kapsamında olmadığı için ilaç yine ücretli. Aileler eğer yeterli ücrete sahipse ilacı yurt dışından getirtip Türkiye'de alabilecek bu kararla. Aileler nasıl bir yol izlesin? Ellerinde bu karar var. Ne yapmalılar?
Bu ilacı yazdıracaklar. Doktorun yazdığı reçeteyle tıbbi cihaz kurumuna başvuracaklar.
Yiğit ise bu süreçte geç kalınmaması için ilacı Almanya'dan almak zorunda kaldı. Maddi manevi yükü ağır oldu ama diğer tüm S M A'lı bebekler için ailesi hukuk mücadelesini bırakmadı ve yine bırakmayacak.
Devletin bu ilacın faydalı olduğunu kabul edip geri ödeme kapsamına alması lazım.